Kadıköy'de paralel park çalışması. Bir numaraya doğru gidiyoruz. Bir numaraya doğru geliyoruz. İlk önce arka tekerimizi ayarladık. Bu şekilde köşe duba, levhalı duba tam arka tekerin hizasına gelince duruyoruz. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağa kırdık. Tam sağa kırdıktan sonra orta dikiz aynamızdan camın sonuna doğru gelene kadar ayarlıyoruz. Daha sonra tam sol yaparak kaldırıma dikkat ederek aynadan bakarak kontrollü bir şekilde giriyoruz. Bu şekilde yaklaştıktan sonra arkamıza dikkat ediyoruz. Arkadaki dubalar sonuçta bir araç olarak kabul edildiğinden dolayı fazla arkaya gitmiyoruz. Gerekirse ön teker dışarıda kalmış ise, bu alanın dışında kalmış ise öne doğru sağ manevramızı yaparak giriyoruz. Alanın içerisindeysek tekerimizi çapraz bırakmayıp toparlayıp parkı bitiriyoruz. Çıkarken ise kaç hamlede çıktığımıza bakıyoruz. Kaç hamlede girdiğimize bakıyoruz. Önemli olan burada hiçbir dubaya çarpmadan, temas etmeden çıkmak. Kontrollü bir şekilde sol bakış atımı atarak dışarı çıkıyoruz. Şimdi sıra L manevrada. L manevraya girerken arabamızı düz vaziyette yapıyoruz. Burada önemli olan arabanın düz kalması. Çapraz şekilde kalırsa girmemiz zorlaşır. Daha sonra levhalı dubadan bir, ikinci duba. İkinci dubaya göre ayarlıyoruz. Geri gelmeye başladıktan sonra ortadaki duba, ikinci dubayı bu şekilde tam kapı ortasına denk getirecek şekilde ayarlıyoruz. Tam sağ yapıp köşedeki dubaya dikkat ederek dönmeye başlıyoruz. Aracımız bu şekilde paralelleyince, dubalarla paralelleyince duruyoruz. Tekerimizi topluyoruz. Bir buçuk tur sola çevirip topluyoruz. Daha sonra köşe dubaları geçince duruyoruz. Çıkarken ise köşelere dikkat ederek yine tek hamlede çıkma gibi bir zorunluluğumuz yok ama hiçbir yere temas etmeden çıkmak zorundayız. Sinyallerimizi unutmuyoruz. Daha sonra devam ediyoruz.
Şimdi de yirmi beş metreye doğru gidiyoruz. Koridoru ortalayıp giriyoruz. Burada önemli olan sağ ve sol çizgilere temas etmemek. Ortalı gireceğiz. Ortalı girdiğimizde de rahat olacağız. Ortalı durduk. Direksiyonu oynatmadan kontrollü bir şekilde dümdüz geri geliyoruz. Burada dümdüz geri gelmeye başladıktan sonra dubaların arasından çıkana kadar geliyoruz. Tamamen dubalardan çıkıyoruz. Tamamen çıktıktan sonra ters manevra yapıyoruz. Burnumuz tamamen çıkması gerekiyor. Burnumuz tamamen çıkmadan yaparsak çıkış dubalarına çarpma riskimiz var. Ters manevramızı yaptıktan sonra geri geride toparlayıp sinyalimizi verip çıkışımızı yapıyoruz. Şimdi bir adet daha L manevraya giriyoruz. Bu da Clio'ların girdiği L manevra. Biraz geniş sağ tarafa yakın olacak şekilde duruyoruz.
Hocam az daha gidersen arabayı ezeceksin ha.
Yeterli. Geldik. Yine aynı şekilde levhalı dubadan sonraki dubayı kapı ortasına denk getiriyoruz. Kapı ortasına denk getiriyoruz. Bu arada zeminde ince sarı çizgiler lastikle aynı hizaya geliyor. Yine köşe noktalara dikkat ederek girmeye devam ediyoruz. Burada önemli olan yine köşelere temas etmemek. Herhangi bir şekilde aynadan baktığımızda köşelere temas ediyormuş gibi olursa direksiyonu toplayıp düzleyip o şekilde geliyoruz. Sonra arabayı tam düzledikten sonra zemindeki beyaz çizgiyle paralelleyince ve dubalarla paralelleyince, bu şekilde dubalarla paralelleyince tekerimizi düzleyip dümdüz geri gidiyoruz. Ve L parkımız bitmiş oluyor. Çıkarken sinyallerimizi unutmadan çıkıyoruz. Ne tarafa çıkacaksak o tarafa. Çıkarken de dikkatli bir şekilde sola sağa dikkat ederek, geri geldiğimiz kadar ileri giderek kontrollü bir şekilde çıkarken istediğimiz kadar hamle hakkımız olduğunu unutmayarak hareket ediyoruz. Dur kalk yapabiliriz, ileri geri yapabiliriz.